Hoş geldin Pakize.
Hoş gördük.
Gel. Sağ olasın.
Ee?
Kaybettik Pakize. İçeride ne oyun döndürdüler, ne şeytanlık ettiler bilmiyorum ama dava düştü. İtiraz etme hakkımız bile yokmuş diyorlar.
Ah be Ramazan. Dünyanın sonu değil ya. Hem birlik olup el ele verdik mi yaşar gideriz. Allah'a şükür elimiz ayağımız da tutuyor. Kimselere muhtaç olmayız.
Ya doğru diyorsun. Allah'a çok şükür kimseye muhtaç olmayız da. Ya Pakizem ben seni en iyi şekilde yaşatayım istiyordum, anlıyor musun? Layık olduğun yerlerde. Sen sabahleyin böyle fabrikaya gidiyorsun ya, burada bütün gün ayakta. Benim içim parçalanıyor kızım. Ama bak sana yemin ediyorum çalışıp didineceğim. Seni feraha kavuşturacağım. Ya bu hemen olmayacak ama olacak. Ekmek musab çarpsın olacak, bak gör. Ben sana sürpriz yapayım istedim. Belediyeden gün almıştım nikah için. Hani mahkemeyi kazanırsak. Biraz bekleyeceğiz herhalde.
Neden bekleyecekmişiz ki?
Nasıl neden bekleyecekmişiz ki? Ya Pakizem benim sana gelinlik alacak param yok, kaldı ki düğün.
Ben kendim dikerim gelinliğimi. Hem benden iyi terzi mi var?
Yok.
Bak tenekede öyle bir düğün yaparız ki herkesin ağzı açık kalır.
Ne diyor kız sen?
E madem günü almışsın, evlenelim diyorum Ramazan.
Olur mu kız?
Olur tabii. Hem de en güzeli olur. Hiç beklemeyelim, ne dersin?
Ya ne mi derim ben var ya, Allah derim. Allah, Allah. Pakize kız var ya, Allah'ın en sevdiği kuluyum ha. Niye biliyor musun? Seni bana getirdi. O acıları yine çekerim biliyor musun?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.